Android on sürümüyle beraber gelen çift uygulama özelliğini göstereceğim. Özelliği WhatsApp üzerinden göstereceğim. Ayrıca çift sim kart kullananlar için bu özellik çok iyi bence. Başlayalım. Şimdi öncelikle size WhatsApp'ımı göstereceğim inandırıcı olması açısından. Evet, ayarlara giriyoruz. Çift uygulama özelliğini aratıyoruz. Buradan istediğiniz uygulamayı aktifleştirebilirsiniz. Ben WhatsApp'ı kullanacağım. Simge ana ekrana eklendi dedi. Simgeye tıklıyorum. Bundan sonrası klasik WhatsApp giriş bilgileri, o yüzden ileri saracağım. Bu arada diğer telefonlarda bu özelliği nasıl etkinleştirebileceğinize dair bilgiler paylaştım. İşinize yarayabilir, oradan da bilgilere bakabilirsiniz. Giriş işlemi tamamlandı. Şimdi size ikisini bir göstereceğim. Bu benimki, bu ise diğeri. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.